Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Rusya'dan A B D'nin Ukrayna'ya Patriot sevkiyatına sert tepki. Rusya Devlet Başkanı Putin, A B D'nin Ukrayna'ya Patriot sevkiyatına ilişkin bu sadece çatışmanın uzamasına neden olacak dedi. A B D Dışişleri Bakanı Blinken, Ukrayna'ya aralarında Patriot hava savunma sistemlerinde bulunduğu bir virgül seksen beş milyar dolarlık askeri yardım yapacaklarını duyurmuştu. A B D'nin Ukrayna'ya Patriot sevkiyatına sert tepki gösteren Rusya Devlet Başkanı Putin, bu sadece çatışmanın uzamasına neden olacak dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.